Saatler 17.45, İş Dünyası başlıyor. Ben Didem Arslanoğlu. Tekrar merhaba hepinize. Öncelikle efendim, yapay zeka değil mi? Ne kadar çok konuşuyoruz. Yapay zeka hayatımızı nasıl etkileyecek, nasıl etkiliyor hali hazırda vesaire ama hukuki boyutunu konuşuyor muyuz? Yani ben en azından gündeme almamıştım henüz. Şimdi bugün bu bölümde biraz daha yapay zekanın hukuki boyutunu konuşalım istiyorum. Teknoloji hukuku uzmanı Avukat Doktor Aylin Şahin hazır ve beni bekliyor. Aylin Hanım, hoş geldiniz öncelikle. Nasılsınız?
İyiyim Didem Hanım. Siz nasılsınız? Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyorum. Biraz tedirginim bu yapay zeka konusunda ama hani o kişisel tedirginliğimi bir kenara bırakacak olursak hukuki boyutlarıyla biraz bize anlatmanızı rica ediyorum.
<chuckles>
Üretken yapay zekanın özellikle ortaya çıkardığı bazı sorunlar olduğu söyleniyor. Nedir bunlar?
Şimdi Didem Hanım, üretken yapay zeka kısa bir süre önce hayatımıza girdi. ChatGPT ile girdi. Aslında yapay zeka çok uzun yıllardır, yaklaşık 100 senedir üzerine çalışılan bir mesele. Daha 1959'da Sayın Cahit Arf Erzurum Üniversitesi'nde yapay zekayı tanımlıyor. Çok uzun süredir aslında üzerine bilimsel olarak çalışılan bir mesele daha yeni hayatımızda ChatGPT ile bir etkisini göstermeye başladı. Bu niye biraz tarihinden bahsettim? Çünkü aslında hukuk sistemi uzun yüzlerce yıldır birike birike gelen, gelişe gelişe gelen bir sistem. Üretken yapay zeka da yeni hayatımıza girdiği için aslında bu meselelerin çözümleri için daha çok başındayız. Dolayısıyla çok fazla hukukçu tarafından çok fazla tartışma dönen meseleler var. Şimdi ben bunu iki başlıkta değerlendirebilirim aslında.
Buyurun.
Üretken yapay zekanın ortaya koyduğu meseleleri. Birinci başlık bizim hukukçuların IP dediğimiz fikri ve sınai haklarla ilgili yeni tartışmalar var. Bir de kişisel verilerin korunması ve gizlilik ile ilgili tartışmalar var. İkisi de birbirinden önemli konular ve ikisiyle ilgili mahkeme kararları hızla devam ediyor. Daha oturmuş sistemler yok. Peki IP'den başlayalım isterseniz. Bu zamana kadar nasıldı? Telif korumasının konusu eser, sujesi de gerçek kişiydi. Bu ne demek? Çok teknik konuşmak istemiyorum. Yani diyelim Van Gogh'un Yıldızlı Gece tablosunu ele alalım. Eser bu tablo, suje de Van Gogh'un kendisi ve telif hukuku Van Gogh'a bu resmini satma, semerelerinden faydalanması için bir 70 ile 100 sene arasında bir monopoli veriyordu. Yani sistem ne yapıyordu? Sanatçının saatlerini, hatta bazen yıllarını harcayarak Emek vererek bu eseri üretmesini teşvik ediyordu. Peki bu teşvik edilmesinin sebebi nedir? Yaratıcılığın teşvik edilmesidir. Çünkü yaratıcılık insanlığı ileri götüren bir şeydir. Şu anda örneğin üretken yapay zeka ne yapıyor? Midjourney diye bir uygulama var. Yaygın şekilde kullanılmaya başlandı. Bu bir resim uygulaması.
Evet.
Ben bu uygulamaya giriyorum. Birkaç saniyede şöyle bir cümle yazıyorum mesela. Diyorum ki bana Van Gogh'tan ve hani alakasız olsun ve Andy Warhol'dan esintiler taşıyan ve Paris'te, Fransa'da Sen Nehri'nin kenarını gösteren ama Rönesans esintileri de taşıyan bir eser çıkıyor. Eser demeyelim, bir resim çıkar ortaya diyorum. Birkaç saniye içerisinde karşıma sözüm ona orijinal bir resim çıkıyor. Şimdi benim burada birkaç saniye harcayarak prompt yazmam korunması gereken bir emek mi oluyor? Veya Midjourney'nin ortaya çıkardığı resimde gerçek bir yaratıcılıktan söz edebilir miyiz? Benim şahsi fikrim telif korumasının ne bu resme verilmesi gerektiği, ne de buna eser denilmesi gerektiğiyle ilgili. Bence burada sujesi insan olan nedir veya belki birazcık orijinallik içeren, yaratıcılık içeren durum nedir? Burada yazdığım promptlardır. Ben Aylin Şahin olarak girdim, birkaç cümleyle prompt yazdım ve ortaya bir resim çıkardı Midjourney. Yani eğer illa telif sistemi, telif hukuku bir koruma verecekse bence buradan prompttan öteye vermemesi gerekiyor. Aslında Amerikan Telif Dairesi de benzer şekilde kararlar veriyor. Amerika'dan örnek vereceğim çünkü Türkiye'de benim bildiğim bu konuda daha bir kesinleşmiş bir mahkeme kararı ben bilmiyorum açıkçası. Avrupa'da da çok yeni bu tarz mahkeme kararları. Daha çok uzmanlık tarafım Amerika olduğu için Amerika'dan örnek vermek istiyorum. Amerikan Telif Dairesi ne diyor? 2019'dan beri 3 tane önemli karar verdi bu yapay zeka ile üretilen resim ve müziklerle ilgili olarak. Burada eserleri üretenin yapay zeka olduğu ve sujenin insan olmaması sebebiyle telif koruması reddedildi. Dolayısıyla da eğer Avrupa'da ve Türkiye'de benzer kararlar görmeye başlarsak ben bu açıdan sujenin insan olmaması aslında üretenin yapay zeka olması sebebiyle bir telif korumasının reddedileceğini düşünüyorum. Ünlü bir sanatçı, duymuşsunuzdur belki, çok tartışıldı bu telif dairesinin kararı.
Bu telif koruması vermeme red ile ilgili olarak yaptığı itirazda aslında bu ortaya çıkaran sözüm ona eserin ortaya çıkabilmesi için 600 farklı prompt girdiğini ve bunun saatlerini hatta günlerini aldığını, dolayısıyla altında çok büyük bir emek olduğunu iddia etti. Burada dedim ya, hukuk sistemi hangi emeğe koruma verecek?
Tabii.
Bunu iddia etti ama bu iddiası kabul edilmedi, itiraz kabul edilmedi. Bunu biz zamanla göreceğiz. Hukuk sistemi böyle kararlarla, özellikle bu common law dediğimiz Anglo-Sakson sisteminde böyle kararlarla yavaş yavaş gelişirken bizlere de örnek olmaya devam edecek dünyanın bu tarafında.
Şimdi Aylin Hanım, ben bir aslında bu konuyu oldukça aydınlatıcı bir şekilde bizlerle paylaştınız.
İsterseniz buyurun.
Fikri mülkiyet hakları, telif hakları meselesi, bunun önümüzdeki dönemde de biraz daha evrimleşebileceğini bekliyoruz zannediyorum.
Evet.
Örnekleri çıktıkça, emsaller oluştukça.
Evet.
Ama bunun yanı sıra şimdi bir yapay zekaya uygun bir telif hukuku gerekli mi noktasında anlıyorum ki siz gerekli olduğu tarafındasınız.
Evet.
Öyle mi? Yani daha doğrusu bir promptun telif hakkına sahip olması gerektiğini düşünmüyorsunuz ama aslında bunun da kanunda bir yerde yer alması lazım sonuç itibariyle, öyle değil mi?
Yani ben yapay zeka programlarına telif hakkı sağlanması, verilmesini ve hukukun bunu korumasının gerekli olduğunu düşünmüyorum. Midjourney bu konuyu nasıl çözüyor? Kendi kullanıcı sözleşmesinde bu benim uygulamam üzerinde üretilen resimlerin telif hakkı bana aittir diyor. Anlatabildim mi? Yani yapay zeka suje insan olmadığı sürece neden yapay zekaya bir telif hakkı verilsin?
Evet.
Bunun hukuk sistemi eğer bir hakkı veriyorsa, bununla ilgili özellikle telif gibi bu kadar uzun yıllar bir monopoli sağlıyorsa bunun fazla sayıda nedenleri olması gerekir. Ekonomik, sosyal, kültürel, kimi zaman felsefik bir base'i, bir temeli olması gerekir.
Doğru.
Ben bunu yapay zekaya telif hakkı verilmesi hukuk sistemine gerekli olduğunu düşünmüyorum. İlla verilecekse ve suje ben olduğum için, yani bir gerçek şahıs olduğu için benim yazdığım promptlarda belki orijinal veya yaratıcılık unsurlarına sahipse belki promptlara verilebilir.
diye düşünüyorum. Hı hı.
Ben özellikle son 1,5 dakikam var. Yapay zeka çalışmalarının kamusal alana nasıl etki ettiğini de sormak istiyorum ve neleri etkileyeceğini özellikle sormak istiyorum. Çok hızlıca rica edeceğim Aylin Hanım. Buyurun.
Tamam, çok hızlı gireyim. Aslında bu ikinci meseleyle çok ilgili sorduğunuz soru kişisel verilerin korunması ve gizliliği meselesi. Biliyorsunuz Apple cihazları için geliştirdiği geçen hafta bir açıklama yaptı. Dedi ki Apple Intelligence adlı bir uygulama yapıyorum.
Evet.
OpenAI ile entegre olacağını söyledi. Çok büyük bir tartışma koptu. Elon Musk dedi ki eğer bu entegrasyon işletim sistemi seviyesinde olursa şirketlerimin hiçbirinde Apple cihazlarını kullandırmam dedi. Bu kadar büyük bir sözün sebebi kişisel verilerin korunması ve veri gizliliği ile ilgili. Aslında olayın kamu boyutu bu açıdan çok önemli. Apple buna karşılık ne açıklama yaptı? Dedi ki ben dedi OpenAI'ya veri aktarımı yaparken cihaz sahibinin rızasıyla yapacağım dedi ve bu konuda çok transparan olacağım dedi ama ben bu rıza meselesini aslında çok ciddi bulmuyorum. Yani kesinlikle tavsiye olarak almayın ama ben kendim de şahsen iPhone'uma bir uygulama indirirken evet evet veya kabul kabul diye basıp geçiyorum.
Tabii, tabii.
Yani bu halkımız açısından çok bir şey, dünya halkı açısından çok bir şey ifade eden bir açıklama değil ama bu kabul edilmediği için bu açıklama bir şey daha dedi.
Aynen.
Dedi ki ben sizin verilerinizi cihazınızda tutacağım çoğunlukla.
Peki.
Yani OpenAI serverlarına göndermeyeceğim dedi ve bu konuda sonuna kadar transparan olacağıma söz veriyorum diye bir açıklama yaptı.
Ekledi.
Göreceğiz.
Avukat Doktor Aylin Şahin efendim çok teşekkür ediyorum size katılımınız için. İyi bayramlar diliyorum şimdiden. İş Dünyası'nda bir reklam arasına gidiyoruz. İş Dünyası devam ediyor. Bu bölümde tatlı yiyip tatlı konuşacağız. Karaköy Güllüoğlu Genel Müdürü Murat Güllü stüdyoda bana eşlik ediyor. Murat Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tatlı yiyip tatlı konuşacağız dedim ama ben özellikle biraz uzak durmaya çalıştığım için ben uzaktan bakarken bile tatlı konuşmaya gayret ediyorum. Çok teşekkürler öncelikle, zahmet etmişsiniz. Arkadaşlar şu an tadına bakıyor <laughs> baklavanızın. Efendim şimdi bayram öncesi alışveriş ne durumda diye sormak istiyorum öncelikle. Klasik bir soru, bayram şunun şurasında 2 gün ötemizde. Ama hakikaten içinde bulunduğumuz süreçte de enflasyon, fiyatlar falan hani el yakar duruma geldi birçok ürün.
Baklava için durum ne? Genel olarak Güllüoğlu için satışlar ne durumda bayram öncesi?
Şöyle, tabii ki bayram özel bir zaman. Herkesin daha çok baklava aldığı bir dönem. Tabii ki öyle bir kımıldanma var.
Hı hı.
Ama enflasyon tabii ki bizi de çok doğrudan etkileyen bir alan ve özellikle ham madde fiyatlarında da diğer giderlerde de enflasyon ister istemez tabii ki hepsine yansıyor ama biz tabii yine olabildiğince minimum bunu fiyatlara yansıtıyoruz. Normal gidişatta şu an çok bir değişiklik yok. Özellikle bayram döneminde biraz daha tabii hareketli.
Biraz daha hareketli.
Hareketli. Bir de tabii birkaç gündür biraz da yayıldı. İnsanların İstanbul'dan çıkışı birkaç güne yayıldığı için de biraz Arife böyle, şimdi yarın asıl zor günümüz.
Değil mi?
Ondan önce de birkaç gün önceden beri böyle yavaş yavaş insanlar İstanbul'dan çıkmaya başladı.
Peki, tüketici tercihlerinde değişiklikler olduğunu da ara ara konuşuyorduk. Onlar son noktada ne durumda? Neleri daha fazla tercih ediyor tüketiciler? Yani eskiden mesela 1 kilo, 2 kilo hatırlıyorum öyle gelir giderdi paketler. Şimdi paketler mi biraz daha küçüldü? Nedir genel olarak trend?
Şöyle aslında doğru, öyle bir yanı da var. Yani İstanbul tabii ayrı bir başkent, yani bir metropol.
Tabii, tabii.
Yani şu an bir başkent değil ama bir metropol, dünya metropolü. O yüzden her daim her ulustan insanlar burada olabiliyor. Biz tabii ki işte merkezi bir konumda olmamız nedeniyle her kesimden insan ve her ülkeden insan gelip bir şekilde bir dengeliyor. Ama yerli kesimde tabii ki o dediğiniz olay, yani bir kilo iken yarım kiloya düşme, işte bir tepsi ise kutuya düşme, bunları tabii ki gözlemliyoruz piyasada.
Tabii.
Ama bir yandan da İstanbul'da biz Orta Doğulu turistlere çok alışığız ama ben son bir senedir en çok Arap turistten sonra, yani Orta Doğulu turistten sonra dükkanımda mesela Koreli turistleri görüyorum. Güney Kore'den inanılmaz sayıda insan geliyor baklava yemeye.
Hı. Peki, yani resimde zaten <laughs> arka planda gelen geçen vallahi hiç bakmak bile şey gibi geliyor bana. Kilo aldıracakmış gibi geliyor, ne yalan söyleyeyim.
Azı yarar, ortası karar, çoğu zarar diyelim.
Peki. Şimdi aslında tabii bu iç pazar dinamikleri anlıyoruz, siz de bahsediyorsunuz. İhracat tarafını ben merak ediyorum. Çünkü çok lokal bir lezzet, çok Türkiye'ye de has bir lezzet. Eğer tabii yani muadili olmayabilecek benzerleri var farklı farklı ülkelerde ama yurt dışında talep nasıl, ihracat nasıl gidiyor, orada ne tür sıkıntılarla karşı karşıyayız?
Şöyle bir kere ihracatta bizim sektörümüzün markalı olmak kaydıyla bence önemli bir fırsatı var. Çünkü ürün özel bir ürün, katma değerli bir ürün ve bunu siz insanlara hikayesiyle birlikte anlattığınız zaman dünya pazarında diğer tatlılarla da yan yana koyup kıyasladığınızda gerçekten baklava özel avantajlı bir konuma sahip.
Hı hı.
Yapımının zor olması, işte geleneksel bir ürün olması sebebiyle. Ama tabii ki burada şu durum var. Biz yaklaşık 3 senedir Japonya pazarındayız.
Hı.
Şimdi bir ülke daha açıklayacağız birkaç hafta içerisinde. İkinci ülke olacak ama
Burada açıklasanız onu.
İzin almadan açıklamayayım, öyle söyleyeyim.
Hay Allah. Telefonla izin alabiliyor muyuz?
Ama bir dahaki <laughs> programa açıklamış olurum herhalde.
<laughs> Pekala.
Şöyle Japonya'da 3 senedir varız. Şimdi orada da çok katma değerli ve güzel bir şekilde iyi bir noktada yer alıyor. Ama dolar bizi şöyle, döviz durumu şöyle etkiliyor. Burada enflasyon doların önünde hızlı gittiği için ve özellikle Japonya biliyorsunuz negatif faiz ülkesi, hatta şimdi yeni yeni pozitif faize geçiyorlar.
Hı hı.
Onlarda da kur düşük dalgalanmaları yaşanıyor ama ülkede çok fazla enflasyon ya da zam kavramı yok. Dolayısıyla biz buradan ürünün maliyeti bize artarken oradaki fiyatlar aynı kaldığında biz burada sıkışmaya başlıyoruz böyle olunca.
Anlıyorum.
Yani bu döviz dalgalanmasının bir dalgalanmamasının daha doğrusu bir sonucu da bize bu oluyor.
Peki şimdi şöyle sorayım. Japonya'ya zaten ihracat yapıyorsunuz. 3 yıldır dediniz değil mi?
Doğru.
Bir sonraki adres yine Asya'da mı olacak yoksa Avrupa pazarı mı?
Bu sefer Avrupa pazarı diyebilirim.
Başka Avrupa pazarı. Peki.
Ama biz çok agresif bir firma değiliz. Yani böyle dünyanın her yerine yayılmak gibi bir noktamız yok. Bizim daha çok derdimiz baklavanın bir Türk tatlısı olarak tanınabileceği ve bunları anlatabileceğimiz yerlere gitmek.
Peki.
O yüzden seçtiğimiz pazarlar, lokasyonlar buna göre 8-10 tane noktadan fazla bir yer düşünmüyoruz.
Pekala. Şimdi biraz aslında hani işin maliyet tarafından bahsettiniz. Yani girdi maliyetleri, üretim maliyeti. Bunun yanı sıra mesela işçilik tarafı çünkü zor bir tat.
Bizde ustalık hatta bu. Yani doğru.
Evet, yani ustalık gerektiren bir şey. O tarafta maliyetler değişti mi, arttı mı, normalden daha fazla mı? Nasıl İstihdam tarafıyla ilgili merak ediyorum birazcık da çünkü.
Şimdi bizde 65 senedir de bizde çalışan ustamız var. 30 yıldır, 40 yıldır, 20 yıldır, 10 yıldır. Şimdi yüksek yıllarda ve tecrübelerde insanlar bunlar, ustalarımız. Dolayısıyla biz onların da belli bir hayat standartını korumak zorundayız.
Tabii.
Dolayısıyla bu bize sadece düz bir işçilik mantığıyla bakılan bir şey değil. Çünkü el emeği bir iş. O ustanın mutlu bir şekilde o işi yapabiliyor olması lazım. Onun için de bizim onun hayat standartlarını korumamız gerektiriyor.
Gerekiyor.
Bu da yine enflasyona da bir nevi yine ekleniyor üzerine. Ve bu böyle tabii bir sarmal ama bir noktada bunun yavaşlayacağını umuyoruz bu artışların.
Kilo başına düşünecek olursak 2023 ile 2024 arasındaki fiyat değişimi ne oldu şu ana kadar?
2023 ile 24 arasında herhalde bir %30 fark etmiştir tahmin ediyorum. Şu an tam fiyatlar böyle
Normal enflasyon seviyesinin altında bir artış mı oldu diyorsunuz?
biz olabildiğince az yansıtmaya çalışıyoruz ama ister istemez ham maddeler, işçilik bunlar üst üste bindiği zaman tabii yine totali bir yükün yapıyor. Daha doğrusu sıklıklar artmaya başladı aralıklardaki. Yani senede bir yapılan zam daha sık yapılmaya başlandı.
Peki. Dolayısıyla hani ciro tarafında veya adetsel satışlar tarafında nerede daha büyük değişimi görüyorsunuz? Çünkü kâr marjında bir miktar geri çekilme olması beklenir eğer söylediğiniz gibi enflasyonun altında bir artış yansıtıyorsanız.
Doğru. Doğru. Biz ihracatla bir yerde bunu kapatmaya çalışıyoruz ama tabii işte ihracatta da bahsettiğim o döviz aşağıda kalması sebebiyle oradan da bir şey var.
Tabii. Kurdaki hareketliliğin sınırlı olması.
Değişim şöyle oldu. Ciro'dan ya da tonajdan değil. Onlardaki artış ya da büyüme belli bir şeyde devam ediyor. Bu İstanbul'daki bahsettiğim durum. Yani her çeşit insanın burada oluyor olması.
Evet.
Ama yerlide dediğim gibi işte kilogramların ufalması gibi etkileri görebiliriz. Yabancı da bunda tabii daha az etkileniyor. Özellikle Orta Doğulu turiste. Yabancı bazı turistlere de bakıyoruz. Onlar zaten her daim. Yani kiloyla baklava tüketme aslında dünyada biz Orta Doğu, biraz Rusya, Yunanistan ve biraz Balkan ülkelerinin dışında baktığınız zaman genelde adete dönen tüketimler görüyoruz.
Doğru, doğru. Ne kadarlık bir ihracat hedefi var bu sene için? Şu ana kadar ne gerçekleşti ve ne bekleniyor yıl sonunda?
Yani şöyle, tabii orada belli aralıklarla alım var. Şimdi olan da eklenecek. Havalimanında da burada yine gümrüklü bir satış alanımız var.
Hı hı.
Bunlarla beklediğimizde biz artık hani bunun %10'lardan 20-30'lara doğru üretim payımızla çıkmasını bekliyoruz. Bizim hedefimiz daha çok ihracatın o hedefimiz.
İhracatın. Peki, şimdi önümüzdeki dönemde özellikle biz hani hep konuşuyoruz bu gastronomi, turizmi ve yeme içme sektöründe yurt dışı yatırımları var mı? Bunları nasıl değerlendiriyorsunuz? Sadece hani üretim ve ihracat mı yoksa o noktalarda bir varlıkta göstermeyi düşünüyor mu şirket?
Şöyle, burada iki yönlü çalışıyoruz. Bir, buraya gelen yabancı turistlerin bizim zaten üretim yerini bir baklavayı sadece bir alanı gezmek olarak değil, bizzat birebir içinde deneyimleyebileceği bir alan olarak açıyoruz.
Hı hı.
Bunu zaten 96 senesinden beri üretim yerimize zaten yapıyoruz.
Yapıyorsunuz, evet.
O yüzden buraya gelen meslek profesyonelleri ya da işte gastronomiye meraklı turistler zaten bunu gelip deneyimleyebiliyor. Ama onun dışında da biz yabancı ülkelerdeki misyonlarda işte elçilikler, konsolosluklar vesaire ticari faaliyetimiz olsun ya da olmasın, baklavayı ve Türk mutfağını anlatmak üzere de gidip bizzat bu şeyleri, gösterimleri yapıyoruz.
Peki. Bir de yatırımları soracağım son olarak çünkü bir 7 ay önceki yayındaydı zannediyorum yanlış hatırlamıyorsam. Yatırım bütçesinin çoğunu ek üretim yeri ve altyapı çalışmalarına ayırdık demiştiniz. Ne durumda onlar?
Doğru.
Bitti mi o çalışmalar?
Yok, hayır. Bunlar çok uzun sürecek işler.
Uzun süreli vadeli işler.
Çünkü hani inşaat süreçleri var, altyapı hazırlıkları var. Buna göre iş anlaşmaları vesaire yapılıyor. O yüzden bu yine hala 1-1,5 senelik bir süreci kapsar. Ama hedefimiz ihracata yönelik de bir tesisi burada yapabilmek. Tabii ki aslında üretim tekniğimizde ya da metodumuzda bir değişiklik yok.
Yok.
Yanlış anlaşılan o. Sanki ihracat için ikinci tip bir üretim yapılacakmış gibi.
Değil, tam tersi aslında yine onu aynı şekilde yapmaya çalışıyoruz ama biz şu an Karaköy'de üretim yapıyoruz. Şimdi Karaköy şöyle biz şimdi Karaköy'de şehrin merkezinde çok zor bir noktadayız.
Kapasiteyi arttırmanız gerekiyor anladığım kadarıyla.
Trafiğe bile açık olmayan bir noktada biz üretim yapıyoruz.
Evet.
Dolayısıyla bütün altyapımız da buna uygun olarak yeni bir yere taşımaya çalışıyoruz.
Tabii.
Aslında bütün mesele altyapısal ve lojistik. O anlamda üretiminin tekniğiyle ilgili herhangi bir değişiklik yok baklavada.
Karaköy Güllüoğlu Genel Müdürü Murat Güllü, çok teşekkür ediyorum. Siz son cümlenizi söylerken BIST 100'de haftayı kapattı. %0.76'lık yükselişle 10.471 puan seviyesinden günü noktaladık, haftayı noktaladık. Murat Bey, tekrar çok teşekkür ediyorum efendim size katıldığınız için yayınımıza. Buradan gidiyoruz Phillip Portföy'e ve Phillip Capital'a Genel Müdür Yardımcısı Sadrettin Bağcı hazır. Sadrettin, hoş geldin. Nihayet bayram öncesi son seansı tamamladık seninle birlikte. Artık herkes şöyle bir oh bir derin bir nefes alacak zannediyorum. Ne oldu şimdi bugün, neler konuşuldu, nasıl tamamladık haftayı? Önümüzdeki haftaki kısa o seans dönemi için, 2 günlük seans için ne tür beklentiler var?
Didemciğim iyi akşamlar, çok teşekkürler. Ama açıkçası ben haftayı kapatırken aklıma baklava düşürdün şimdi yani. O yüzden şu anda aklım bambaşka yerlere kaymış durumda. Yani borsadan başka her şeyi konuşabiliriz belki.
Çok özür diliyorum Sadrettin.
<laughs>
Yani sen orada onu söylüyorsun. Ben burada Murat Bey'le konuşurken yemin ederim yani kontrol edemiyorum. Ağzım bir değişik bir şeyler oluyor. O yüzden hani benim mikrofonumu şimdi kapatacaklar ki ben rahat rahat bir nefes alayım, seni dinliyoruz.
Evet. Süper, tamamdır. Öncelikle Didem, bence şöyle bir durum var piyasada. Hani son iki gününü sorduğun için oradan başlamak istiyorum. Şimdi bence önümüzdeki bizim kapalı olacağımız dönemdeki 3 gün dolar endeksinin ne kadar kuvvetlendiğini takip ediyor olacağız diye düşünüyorum. Bundaki ana tema da malum Avrupa'daki siyasi gerginlikler ya da en azından o endişeler diye söylemek isterim. Çünkü normalde hani geçtiğimiz günlerde enflasyonu gördükten sonra Amerika'da Fed'in faiz indirebileceğine dair beklentilerde biraz daha artış oluşmaya başladı. Ve bunun normal şartlar altında hani dolar üzerinde biraz daha baskı yapmasını bekleriz. Yani doların biraz daha zayıflamasını bekler idik ama bu özellikle siyasi dinamiklerden dolayı kıta Avrupa'sında bence bu biraz terse çalışıyor ve euro daha zayıf seyrediyor. Bu tabii genel olarak bakıldığında doların global tarafta güçlenmesine neden oluyor. Ki mesela en son baktığımız durum itibariyle euro dolar paritesine baktığımız zaman 1.065'lere kadar geldiğini görüyoruz ki 1.09'larda idik yani haftanın başında. O nedenle bence tedirginlik burası olacaktır diye düşünüyorum. Mesela özellikle dün Mehmet Şimşek Bey'in tweetinden sonra açıkçası ben bugün piyasanın daha da kuvvetli olabileceğini tahmin ediyor idim. Ama bence sanki bu Avrupa'daki gerginlik biraz baskılıyor gibi. O nedenle de bizim kapalı olduğumuz dönemdeki 3 günde Avrupa tarafında neler oluyor ve bu anlamda da hani şey tarafında Amerika'nın ya da doların daha doğrusu buna vereceği tepki bence önemli olacaktır diye düşünüyorum. O nedenle de sanki bugün biraz daha böyle özellikle seansın ikinci bölümünde biraz daha tedirginlik var gibiydi Borsa İstanbul'da da onun yansımalarını gördük diye düşünüyorum. Ama ne oldu? Hani sanayiler daha kuvvetliydi. Bunu aslında bir süredir söylüyoruz. Tabii gün be gün farklılıklar olabiliyor ama genelde sanayilerin daha iyi olduğu bir günü geçirdik. Bankalar biraz daha zayıfçaydı. Garanti Bankası biraz daha pozitif yönde ayrıştı. Ama özellikle 30'daki kağıtlara baktığımızda Tofaş, BİM, Ereğli, özellikle keza Kardemir'i de ekleyebiliriz buraya, Froto'yu ekleyebiliriz. Oldukça iyi bir tepki verdiler diye düşünüyorum. Ben burada biraz daha uzun vadeli bir şeyden de bahsetmek istiyorum Didem. Şöyle ki, şimdi bugün enflasyon beklentileri geldi. Orada özellikle 12 ay ileriye dönük beklentilere baktığımız zaman gerilemenin devam ettiğini görüyoruz ve yılın ikinci yarısında da muhtemelen ay be ay ya da aylık enflasyonun da gerileme eğilimi içerisinde olduğunu göreceğiz diye düşünüyorum. Şimdi biz birinci çeyrek bilançoları, ikinci çeyreği bekliyor olacağız. Onlar geldi. Birinci çeyrek bilançolarında, keza sene sonu bilançolarında enflasyona göre düzeltilmiş ya da endekslenmiş finansallarda aslında kar tarafında bir zayıflık gördük. Neden? Enflasyon yüksek idi. Şimdi yılın ikinci yarısında enflasyonun düşmeye başladığı bir dönem göreceğiz ve bu da bence sanayi şirketleri tarafında özellikle net kar tarafına baktığımızda o parasal pozisyon kayıplarının etkisini azaltıcı bir unsur yapacaktır diye tahmin ediyorum. Ve bu nedenle de yılın ikinci yarısı için bilançoların birinci yarıya kıyasla çok daha kuvvetli geldiğini görüyor olacağız. Net kar anlamında söylüyorum bunu. Bu da bence sanayi tarafındaki hisselere olan ilgiyi biraz daha artıracaktır. Operasyonel tarafta eğer Avrupa Birliği tarafında bu siyasi gerginlik sonlanırsa ya da daha azalırsa bence o tarafa da bizim ihracat potansiyelimizin artacağını düşünüyorum mevcut şartlar çerçevesinde. Bu nedenle de hani hep söylediğimiz biraz daha yılın ikinci yarısı, bundan sonraki dönem, bayramdan sonraki dönem diyelim.
Evet.
Bence biraz daha sanayilerin öne çıktığı bir dönem olacaktır diye düşünüyorum açıkçası.
Phillip Capital Genel Müdür Yardımcısı Sadrettin Bağcı, çok teşekkür ediyorum sana. Bana eşlik ettiğin için bugün sana ve tüm ekibe iyi bir bayram diliyorum.
Rica ederim.
Mutlu, huzurlu, sağlıklı bir bayram diliyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Görüşmek üzere.
Biz de tüm ekip olarak bayramınızı kutluyoruz. Görüşmek üzere.
Çok teşekkürler Sadrettin, sağ ol. Efendim ben sizlere veda ederken tüm izleyicilerimizin de Kurban Bayramı'nı en içten dileklerimle kutluyorum. Hepiniz lütfen dikkat edin kendinize, özellikle yollarda ve bayram dönüşü Perşembe günü saat 17'de kapanışa doğru da buluşalım. Hoşça kalın.